Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda size arkadaşlar oyunun yadigarlarından olan, eskilerinden olan ve benim ilk R5'im olan Doktor Voodoo'nun iki tane gerçekten çok abartı, insan ötesi, hero ötesi özelliklerinden bahsedeceğim inşallah. İlk başta 6. sahnenin 6-4-1'deki yolda göstermek istiyorum arkadaşlar. Özellikle Deadpool'da göstermek istiyorum ki çünkü bazı etkileri de mevcut. Şimdi Deadpool'un 222.000 sağlığı var arkadaşlar. Normalde Doktor Voodoo normal şartlarda yani vurarak aşırı yüksek hasar veren bir karakter değil. Mesela bir Ghost gibi, Corvus gibi, Kaptan Amerika gibi, Doktor Doom gibi aşırı yüksek hasar verebilen bir karakter değil. Fakat öyle teknik bir hero ki yani teknik bir futbolcu gibi düşünmek lazım. Golden çok asist yapıyor ve hatta rakibi etkisiz bırakan defans hero'ları gibi arkadaşlar. Defans futbolcuları gibi. <laughs> Vallahi. Lan hero, futbol hepsi birbirine girdi. Neyse. Bir karakter. Burada göstereceğimiz olan arkadaşlar kum torbası. Benim kum torbası dediğim bir teknik. Nedir abi kum torbası tekniği? Rakibin güç barı yoksa birçok karakter arkadaşlar inanılmaz derecede etkisiz kalıyor. Yani bir kum torbası gibi düşünün. Öyle aval aval duruyor. Siz sadece tokatlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bir rakibin güç barı yoksa hiçbir işe yaramıyor. Yani bu tarz hero'ların %90'ı 95'i bu tarz hero'lar arkadaşlar. Mesela Deadpool, kırmızı Deadpool kendi güç barına bağlı olarak sürekli sağlık basıyor. Önemli değil. Yani sağlık basmasa bile herhangi başka bir hero'yu düşünün. Yani güç barı olmayan kaç tane hero size karşı etkili olabilir? Bunun için Doktor Voodoo'nun özel saldırı ikisini kullanacağız arkadaşlar. Özel saldırı ikisini kullanacağız. Peki özel saldırı 2 ne işe yarıyor onu da söyleyeceğim. Şimdi tabii ki Doktor Voodoo'nun bu arada kopya olması şart. Kopyasız Doktor Voodoo biraz sıkıntı. Doktor Voodoo düz vuruşlarıyla rakibin üzerine şu gördüğünüz sarı etkileri yani Loa'ları atıyor arkadaşlar. Ve tabii ki Doktor Voodoo'nun üzerinde şöyle gördüğünüz bir combo sayacı mevcut. Combo sayacı çiftlideyken yani 2, 4, 6, 8 ve 0 gibi çift rakamlarla arkadaşlar özel saldırı 2'yi atıyorsunuz. Aynen böyle. Bunu attıktan sonra arkadaşlar sizin üzerinizde şu yeşil V dediğimiz, tamam mı? O etki ve onun yanındaki üçlü böyle bıçaklı bıçaklı bir etki var arkadaşlar. Bu çıkmış oluyor. Peki bu ne işe yarıyor? Çiftli komboda rakibe özel saldırı 2 attığınızda ve sizde şu üçlü bıçaklı etki olduğunda arkadaşlar, tabi bu üçlü nasıl oluyor? Rakibin üzerindeki Loa sayısına göre değişiyor. Rakibin üzerinde 1, 2, 3 ve üzerinde Loa varsa bunu maksimum 3'e kadar kendine çekiyor ve şu işe yarıyor. Her vurduğunuzda rakibin arkadaşlar güç barını çekiyorsunuz. Rakibin güç barını çekebiliyorsunuz bu şekilde.
Şimdi L2'ye attım. Bundan sonra yapacağım şey çok basit. Siper atacağım ve sadece tokatlayacağım. Siper atacağım, sadece tokatlayacağım. Rakibin güç barının nasıl gittiğine dikkat edin. Aynı zamanda rakibin güç barı giderken de her vuruşumda ekstra bir enerji hasarı veriyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Rakibin güç barına bakın, iyice sıfırlanmak üzere. Şöyle küçük bir ileri alayım. Güç yakması verdiğinde de arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere hem güç yakması veriyor, hem yani güç barını azaltıyorsunuz, hem normal hasar veriyorsunuz. İşte bu kritik vursa 3500, işte ya normal vuruyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi kırmızı 355 veren bir hasar etkisi var arkadaşlar. Bu hasar etkisi de nedir? Her rakibin güç barı yandığında ekstra etki veriyor. Her vurduğunuzda enerji patlaması yaşıyor arkadaşlar. Ve rakibin güç barı şu anda 0. Rakibin güç barının 0 olması demek arkadaşlar, rakibin patates olması demek. Çok temiz. Hiç başınız ağrımıyor. Dediğim gibi şu anda rakip bizim için kum torbasından ibaret arkadaşlar. Kum torbasından başka bir şey değil. Tabii ki bunu atarken rakibin üzerinde arkadaşlar en az 3 Loa'nın olması lazım. Yani şuradaki sarı etkiden en az 3 tane olması lazım ki tam anlamıyla çalışsın. Farz edelim ki 3 tane değil, 1 veya 2 tane varsa bu sefer daha az güç barı yakarsınız. Yani rakibe vurdukça yaktığı güç barının limiti azalır. Bu durumda rakibin yine güç barı azalır ama bu sefer sıfıra indiremezsiniz. Rakibin güç barı artmaya başlar. Daha az artar diyelim. Daha az artar diyelim. Bu yüzden en az bir 3 tane olması lazım. Ve çiftli kombolarda arkadaşlar. Çiftli kombolarda atmanız lazım. Maksimum 3'e kadar çıkabilir. Eğer rakibin üzerinde hiç loa yoksa ve siz de 2 atıyorsunuz arkadaşlar, bu güç barı yakma muhabbetini yapamazsınız. Yani şu anda benim elimdeki kadro inanılmaz geniş. Özellikle 5 yıldızlar babında inanılmaz geniş. Bu yüzden ne yazık ki Doktor Voodoo kendisine pek fazla yer bulamıyor. Ama Doktor Voodoo gerçekten çok etkili ve çok güçlü. Zamanında her yere Doktor Voodoo gidiyorum. Yine girilir. Yine girilir. Ama dediğim gibi Kabam Doktor Voodoo'dan sonrasını eğer baz alırsam yani muazzam yeteneklere sahip bazı hero'lar çıkardı. Bunlar sayesinde arkadaşlar, oha 24 kaydı çaktım yalnız yani. Bunlar sayesinde de bunların yüzünden Doktor Voodoo biraz daha arka planda kalmış durumda. Bu arada Doktor Voodoo'nun birçok güzel özelliği var arkadaşlar. Bir tane değil, birçok güzel özelliği var.
Ben sadece iki tanesini söyleyeceğim. Yani diğerleriyle de ilgili yine video yaparız, neden olmasın. Bu birinci özellik. İkinci özellik yüksek hasar verme özelliği. Muazzam yüksek hasar verebiliyor. Tabii ki bunun için bazı şartların oluşması lazım. Mesela rakibin üzerinde çok fazla aktif takviye varsa ve zehir etkisi yiyorsa Doktor Voodoo onun ağzını yüzünü dağıtır arkadaşlar. Mesela yine 6. sahne 3. bölümde bir yol. Mesela Groot'un oldu. Yani Groot'un arkasında bu arada normal Venom da var arkadaşlar. Şimdi Groot bildiğimiz üzere üzerine bolca takviye açan bir karakter. Doktor Voodoo da gerek kendi attığı loa'ları gerekse de rakibin üzerindeki aktif takviyeleri arkadaşlar saldırı gücüne, yani zehir hasarına çevirebiliyor ve çevirdiği zaman da arkadaşlar muazzam yüksek hasarlar verebiliyor. Şunu söyleyeyim, Groot üzerindeki takviyelerin etkisini %50 daha hızlı arıtıyor. Başka bir karakter olsa içinden geçerdi diyebiliriz ki yine geçiyor. 318.000 sağlığı var bu arada. Başlayalım. Groot'un üzerine bolca takviye açmasını bekleyeceğiz. Bunu da şöyle yapacağız. Özel saldırı birimizi yine çiftli komboda atacağız. 0, 2, 4, 6, 8 gibi sonu biten rakamlarla atacağız arkadaşlar. Şu anda üzerine iki tane loa verdim. Bir anda yavaş yavaş Groot takviyelerini açmaya başlıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir baktığımda şu anda Groot'un üzerinde 7, 14, 20, 22 tane takviye var arkadaşlar. 22 tane takviye var. Ve Groot zehri yiyebilen bir karakter. Doktor Voodoo'muzun da üzerinde arkadaşlar çiftli kombosu mevcut. 18 darbe olmuşuz. Biz çiftli kombodayken özel saldırıyı biri attığımızda arkadaşlar dikkatli baktığınızda 22 tane ruh venomu dediği Türkçesi zehir arkadaşlar. Bu bir zehirin başka bir şekli. Zehir etkisi, <laughs> Groot'un tipine bakar mısın? <laughs> Suda yüzüyormuş gibi bir havası yok mu? <laughs> Lan ne adamsın ya, vallahi billahi. Neyse, her nasıl yakaladıysak. Saniyede 6500 hasar veren bir etki arkadaşlar. Hatta yarım saniye bile olabilir. Bunu sektiriyor. Yani şu 10 kere sekse 65.000 hasar veriyor ki bu normalde çok çok daha uzun sekiyor. Yani 100.000'in üzerinde tertemiz hasar verebiliyorsunuz Doktor Voodoo'yla arkadaşlar. Doktor Voodoo'yla. Yani şöyle baktığımda zehir etkileri muazzam bir şekilde gidiyor. Ve dediğim gibi normalde Groot bunu arkadaşlar iki katı daha hızlı kapatıyor. Bu iki katı daha uzun sürse yani Groot diye bir şey kalmaz. Keza aynı şekilde devam ediyoruz. Yine attığımızda bu sefer 8'li 2300'lü yapıştırıyor arkadaşlar. Gibi gibi gibi. Şimdi bu dövüşü bir tamamen izleyelim. Rahat böyle o relax yayılmış bir şekilde izleyelim.
Takriben 320k sağlığı var. Ve işte o efsane takviyeleri üzerine açıyor. Kapattığınızda 22 tane zehir, 6500'den dediğim gibi 10 kere sekse 65.000 ki 20 kere sekiyor. O da arkadaşlar 130.000 gibi muazzam bir hasar verebilme potansiyeli var. Yani üzerine takviye açan karakterlere karşı da muazzam etkili. Az evvel gördüğünüz birinci özellikle ikinci özelliği aynı kombinde kullanabilirsiniz. Kombinasyonla önce özel saldırı 2, sonra özel saldırı 1 atabilirsiniz arkadaşlar. Etkileri çok uzun sürüyor. Takviye açması bile ben güç barım L2'de olmasın diye sürekli L1'e spamlayabiliyorum. Of, yine bastı takviyeleri. Tamam, patates. Çak bunu, geçmiş olsun. 13 tane zehirle patates etti. 52 combo arkadaşlar. 52 combo. Şöyle gel bakalım. Yani kaç demiştik? Takriben 320 bin saldırı gücü vardı. 320 bin bölü 52 dedim arkadaşlar. Ortalama 6000 civarı, 6100 civarı hasar vermiş oldu combo başına. Yani rakipler üzerine takviye açıyorsa Voodoo karşısında çok etkisizler. Şimdilik bu videoda size iki özelliğinden bahsettim. O da genelde çiftli bu arada Voodoo'nun kopya olması şart. Kopya değilse R3'ün üstüne atmayın. Kopya olursa R5 atılabilir. Tabii kopya sayısı da çok önemli. Onu da baştan söyleyeyim. Birincisi kum torbasıydı arkadaşlar. Rakibin güç barını sıfırda çekiyor ve sıfırda tutuyor. Bu sayede ağzını yüzünü rahatça kırabiliyorsunuz. İkincisi de yüksek hasar vermesi arkadaşlar. Rakibin üzerine bolca takviye açtığında veya kendisi attığında loaları bunları zehire çevirerek arkadaşlar zamanla verdiği hasarla da muazzam etkisi var. Aynı zamanda D7'de bazı yollar var. Asitle temizle yolu. Rakibin üzerine zehir vermezseniz patlıyorsunuz. Doktor Voodoo oranın en iyi hero'su. Bunun dışında birçok özelliği daha var. Yani say say bitmez. Yani daha farklı güç boşaltma teknikleri var. Ondan sonra rakibin yetenek isabetini düşürmesi ya da oyun başındaki sağlık basması ve daha bir sürü şey mevcut arkadaşlar. Rakibin üzerindeki takviyeleri kapatması da keza aynı şekilde. Say say bitmez. Aynı zamanda mistik bir karakter olduğu için mistik ustalık açarsanız her daim L2, L3 atabilirsiniz. Çatır çatır arka arkaya atarsınız. Yani bu sayede 6-2'deki şampiyonu bile çok rahat eliniz cebinizde geçersiniz. Şampiyon çünkü üzerindeki takviyeleri kapattı mı siz yapıştırın L3'ü, L1'i, L2'yi. Yani adam takviye açtığında bile pişman olur. Böyle de muazzam bir karakter arkadaşlar. İnşallah video sizlere de faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.